A noktasında bulunan bir hareketli sağa doğru 1 birim, aşağı doğru 2 birim, 2 birim, sağa doğru 4 birim şeklinde her defasında 2'nin ardışık kuvvetleri şeklinde ilerlemektedir. Hareketin aldığı son yol 259 birim olduğuna göre aşağı aldığı yollar toplamının yukarı aldığı yollar toplamına oranı kaçtır? Şimdi biz bunu şöyle yapalım. Aşağı doğru olanları bu tarafa yazayım. Bu nedir? 2'dir. Sonra 8'dir. Eğer devam edersek böyle yani 16 olacak. En son şimdi şunu söylüyoruz. Buradan ne anlıyoruz biz? Bu 2'nin birinci kuvvetidir. Artı 2'nin küpüdür. Artı demek ki buradan şunu söyleyeceğiz. Aşağı olanlar tek kuvvet şeklinde gittiği için o zaman diyoruz ki bu vatandaşın en son hareketi 259 olduğuna göre bu aşağı gidiyor demektir. Çünkü aşağı doğru gidenler 2'nin tek kuvvetleri şeklinde gidiyor. Şimdi sağa baktığımızda sağda da 1 var, 4 var. Artı bu şekilde devam edersek bu da 2'nin 0. kuvveti artı 2'nin karesi artı bu şekilde gidiyoruz. Bunun da en son yolu ne olur? 2 üzeri 8 olur. O zaman şunu diyeceğiz. Sağa gidenler 2'nin çift kuvvetleridir. Aşağı gidenler 2'nin tek kuvvetleridir. O zaman bize diyor ki vatandaş gel bunları birbirine oranlayalım. Şimdi buradan ne yapacağız? 1 artı 2'nin karesi artı şöyle devam ediyoruz. Bu 2'nin 8. kuvveti bölü kaçtı? Yok, onu başa yazacağız. Niye? Çünkü aşağı gidenleri yukarı gidenlere soruyor. O zaman biz aşağı gidenlerin toplamına bakalım. Bu nedir? 2 üzeri 1'dir. 2 üzeri 3'tür. Artı devam ediyoruz. 2 üzeri 9'dur. Aşağı gidenlerin toplamı neydi? 2 üzeri 0. Bunu şöyle yazayım. 2 üzeri 0 artı 2 üzeri 2 artı böyle devam edelim. Artı 2 üzeri 8 diyelim. Şimdi biz buradan yukarıdan iki parantezini alırsam buradan ne getirir? İki parantezini aldım. 1 artı 2'nin karesidir. Artı devam ediyoruz. En son 2'nin 8. kuvvetidir. Bölü aşağıda aynen yazarsam 1 artı 2'nin karesi artı devam ediyoruz. 2'nin 8. kuvveti. Bunlar da giderse demek ki yolların oranı neymiş? 2 olur diyoruz. Evet, videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım.